Değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Nazlı'nın hastalığından bile faydalanan Melek, Murat'ın onu görmesine engel oldu. Furkan onu hastaneye kaldırdı. Şu anda durumu iyi. Nazlı kendine gelir gelmez karşısında Murat'ı görür ve Murat'tan özür dileyecek yaptığı, gizlediği olaylardan dolayı. Tabi Murat da bu gizli şeyleri öğrenince oldukça rahatlayacak. Çünkü Nazlı'yı seviyor ve Nazlı'yla Furkan arasında bir şey olmadığını öğrenince oldukça rahatlayacak. Bütün bu olacaklar Meleği adeta çılgına çevirecek. Çünkü Murat ile Nazlı tekrar birbirlerine kavuşacaklar. Meleğin yaptığı bütün hamleler boşa çıkacak. İşin aslında Furkan detaylı bir şekilde Murat'a anlatacak. Murat zaten Nazlı'ya da güveniyordu ve kesinlikle ona kırgın değildir. Nazlı ise en kısa zamanda sağlığına kavuşacak ve tekrar konağa gelecektir. Oya ise Kerem'e kızgın olduğu için büyük hata yapmak üzeredir. Umarız böyle bir işe girişmeyecek çünkü çok kötü bir yol var önünde. Şimdilik iyi seyirler.